Hayriye, severim seni bilirsin. Bak durumun da ortada. Bu devirde dul olmak zor. Hele de sahipsiz olmak daha da zor.
Öyle ya, öyle.
Bak sana bir diyeceğim var.
Buyur.
Bizim mahallede İhsan Bey var. O da senin gibi dul. Bir kızcağızı var. Birbirlerine yoldaşlar ama kadınsız ev olur mu? Diyeceğim o ki, he dersen baş göz edelim sizi.
Aman yok abla. Ben memnunum halimden.
Adamın emekli maaşı yerinde. Evi de var. Sen de rahat edersin. O gariplerin de kursağından sıcak bir çorba geçer sayende.
Emekli maaşı mı? Ev mi?
He kızım.
Vallahi ne desem bilmem ki.
Ha unuttum bak. İhsan'ın gözleri görmüyor. Polisken çatışmada kaybetti zavallı. Onu da bil de ona göre söyle son sözünü.
Bir de körmüş, daha ne olsun. Yaşadım. Ah Fatma abla, insanız hepimiz. Yarın başımıza ne geleceği ne malum. Eh, senin de arada hatırın var. Ne diyeyim, kısmetse.
Hay yaşa, hay yaşa. Çok sevaba girdim valla. Allah razı olsun.
Senden de.
Babacığım, sofra hazır. Hadi gel yemeğe.
Tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol Fatma abla.
Sağ olun Fatma Hanım. Sayenizde.
Estağfurullah.
Ne demek efendim? Biz sadece vesileyiz.
Neyse bize müsaade artık. Bizim biraz işlerimiz var, onları halledelim.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Güle güle. Kaldık bir başımıza. Hadi biz de evimize gidelim.
Gidelim Hayriye Hanım. Gidelim. Çok sağ olun. Çok sağ olun Hayriye Hanım.
Ne demek canım? Bundan böyle birbirimize destek olacağız.
Evet.
İşte evimize geldik.
Dıştan pek bir şeye benzemiyor ya. İçi nasıl bakalım. Canım.
İçi fena değil.
Buyurun Hayriye Hanım. Evinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ev hali için kusura bakmayın. Dağınıktır belki.
Aa, rica ederim İhsan Bey. Ben yabancı mıyım? Burası benim de evim artık.
Öyle.
Siz oturun lütfen. Ben size yardım edeyim. Ben size kahve yapayım.
Aa, sağ olun. Mutfak şu taraftaydı.
Babacığım.
Yavrum.
Yemeğin bittiyse hadi bakalım okula.
Tamam anneciğim. Allah'a ısmarladık babacığım.
Güle güle kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Hadi canım. Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin kızım benim.
Görüşürüz anneciğim.
Allah senden razı olsun Hayriye Hanım. Evimiz sayende bir yuvaya benzedi.
Sağ ol İhsan Bey. Senden de razı olsun. Bu devirde kadın başına yalnız olmak kolay mı? İşte birbirimize destek oluyoruz karınca kararınca. Çay koyayım mı sana?
Olur.
Miskin miskin uyuyor yine. Üf, İhsan Bey. İhsan Bey.
Hı? Buyur Hayriye Hanım.
Uyuyup kalmışsın gene koltukta. Boynun tutulacak.
İçim geçmiş öyle.
İyi hadi. Bak ne diyeceğim sana.
Hayırdır?
Bugün maaş günü değil miydi?
Aa, evet.
Hazırlan da gidelim bari. Kuyruk oluyor geç kalınca.
Haklısın. İyi hatırlattın Hayriye Hanım. Ceketimi, bastonumu alayım da çıkalım.
Hazırlan tabii, hazırlan. Gelsin paracıklar.
Hayriye Hanım. Ben buradan kahveye geçeceğim. Siz eve gidersiniz değil mi?
Evin ihtiyaçları için para vermeyecek misiniz İhsan Bey?
Aa, tabii ya. Unuttum. Buyurun.
Evin masrafları için şuncacık para yeter mi? Ver bakayım hepsini sen bana. Evin gelir gideriyle ben ilgilenirim bundan sonra. Sen hiç yorma kendini.
Tamam. O zaman sen öyle diyorsan.
Merak etme, sen hiç merak etme. Ben ilgilenirim bundan sonra.
Tamam. Hadi o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz. İhsan Bey.
Ne oldu Hayriye Hanım?
Bir şey yok canım, Dilan.
Ne olmuş Dilan'a?
Genç kız oluyor haliyle.
Bir şey mi yaptı?
Yok canım. Ama ihtiyaçları artıyor. Sana söyleyemediklerini benden istiyor.
İsteyecek tabii hanım. Sen artık onun annesisin.
Öyleyim tabii. Okulda bir şeye ihtiyacı olmuş da para lazım.
Ne olmuş ki?
Bir şeye ihtiyacı olmuş işte babası. Anne kız arasında.
He, peki peki. Maaştan ver. Alsın ihtiyacı neyse.
Olur mu öyle şey? Maaşı çarçur etmememiz lazım. Evin gelir gider dengesi bozulur sonra. Senin kıyında köşende yok mu hiç?
Doğru söylüyorsun. Yatağın üstüne bırakmıştım ceketimi. Cebinde para olacaktı onun.
Ben gidiyorum, Allah'a ısmarladık. Babam uyanınca söylersin.
Dur bakalım sen bir.
Ne oldu?
Harçlığını ver bakalım.
İyi de neden?
Ah, ah. Bu ev nasıl dönüyor haberin var mı senin? Kahvaltını ettin gidiyorsun işte. Neyin harçlığı bu? Hem evden ekmek arası bir şeyler götür yanında. Acıktığında onu yersin. Hadi ver harçlığını.
Ama okulda...
Okul dediğin iki adımlık yer. Bir şeye ihtiyacın olursa gelir gidersin, olur biter. Hadi. Hem ben bu parayı babanın ilaçları için alıyorum senden. İster miyim yoksa harçlığını almayı? Sağlık bu, başka bir şeye benzer mi? Baban da duymasın, çok üzülür sonra.
Peki.
Hı, hadi sana iyi dersler. Hadi canım. Baba kız enayi bunlar. <laughs>
Bir tabak daha alabilir miyim?
Hayırdır inşallah kızım. İştahın yerinde. Çok mu acıktın?
Okulda bir şey yemedim de baba ondan.
Ne oldu? Niye yemedin ki?
Hiç. İştahım yoktu sabah. Sonra ödevler de derste derken unutmuşum.
Dilan. Kızım bak bir daha aç durma kızım, tamam mı? Bak gelişme çağındasın sen. Yemen lazım güzel kızım.
Baban doğru söylüyor Dilan. Büyüklerinin sözünü dinle.
Dur ben doldurayım. Ver. Buyurun.
Sağ olasın Hayriye Hanım. Sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.